2 saatlik uykuyla duruyorum. Yani bugün saat kaçta girdim role? 11'de girdim. Çünkü sunucu bakımdaydı. 9, 8'de mi ne yattım? Bak hiç uyumamıştım. 2 saat uyudum, 10'da kalktım. Bekle Allah bekle, açılmadı sunucu. Falan filan. Neyse. Dur gelsin de.
Hayırdır abi?
Gel gel.
Buna da bir ara bakalım. Bu ne marştır ya?
Bu evet ya, zorlanıyor ha.
Bugün Benjamin'in ağzına sıçayım ben Benjamin.
Ne oldu lan?
Ya bu SMR'i var ya, intern.
Hı.
Kadın beni aradı. Nasılsın, iyi misin dedi. Halimi hatırımı sordu. Ben de kayıtlı değil, çıkaramadım. Benjamin'e dedim bir bak bakayım senin rehberde var mı bir ad soyad. Mal aradı kadını, dedi ki arkadaşımı aramışsınız, adınızı sormaya çekinmiş.
Mal amına koyayım.
Amına koydumun salağı, ikimizi de rezil etti ya.
Şimdi şimdi benim sana yavaştan artık gitgide güvendiğimi biliyorsundur. Biz bir boklar çeviriyoruz.
Evet abi.
Ama kimseye yani biz kimsenin canını yakmadan küçüklerine sektörde varız diyoruz.
Seziyorum abi.
Ama bunlar bizim belediye başkanlık işine yatırabilir. O yüzden biz bu konuda hani uslu uslu duruyoruz.
Hmm.
Çünkü derdimiz zaten belediye başkanı olabilmek.
Zaten abi belediye başkanı olursa milyonlar gelip geçecek elinden.
Ya ondan öte hani bir şeylere yoluna sokmak istiyoruz genel olarak. Ha küçükten bir ticaretlerimiz var, bir şeylerimiz var. Ama ki benim derdim herhangi birine zarar görmeden ben de kendi ekmeğimi bulayım. Her zaman zaten bunu için uğraştığımı sen de görüyorsun.
Hı hı.
Sana yani bilmemen gereken şeyleri de yavaştan öğrenmeye başlıyorsun, duymaya başlıyorsun. Sana bu konuda nasıl ve ne kadar güvenebiliriz?
Yani abi sen bana şöyle, benim duyduğum çok şey oluyor elbette. Yani aynı yerde bulunuyoruz. Konuşulduğunda insan kulak misafiri de oluyor. Benim bulunduğumda sen bana bir kaş göz edersen ben dışarı çıkarmam. Ha, ama genel duyduğum şeyleri zaten gidip orada burada konuşmuyorum. Ha, ilgimi çeken şey olursa da kulak kabartıyorum. Şimdi yalan yok.
Yani şimdi sana onlarla bunlarla muhabbetin var. İşte mesela Benjamin'le çok yakınsın.
Hı hı.
Cart'la curt'la muhabbetin var. Bizden ne kadar ne çıkıyor, ne kadar çıkmamalı, bunların ne kadar farkındasın. Onlar önemli.
Abi benim kitabımda konuşulan şey konuşulduğu yerde kalır. Yani bak sana geldiğimde de bu benim Murugan'ın beni davet etmesiyle ilgili olan detayları ben seninle paylaşmadım. Hani senin benim abim olarak bilmen gereken kadarını söyledim.
O zaman senin bilmen gereken kadar olan şeyleri mi artık bilmek istersin? Yoksa her şeyi biliyor olmak mı?
Ya bu o senin takdirine kalmış. Sen beni kardeşin olarak görüp anlatıyorsam
Sen ne kadar kendini bizim içimizde görüyorsun, o önemli.
ya ben seni abim olarak görüyorum. Ama şöyle bir şey var.
Ama benim bilmemem gereken şeyleri bana söylemiyorsun mesela.
E tamam ama abi onları bilmen senin için iyi de olmayabilir.
Niye?
E çünkü senin de başka insanlarla yakınlıkların var. Benim kulağıma gelen şeyler de senin yakın olduğun insanlarla bu insanların sürtüşmesi olduğu çünkü.
Tamam, benim bunların artık işte senin yakınların ve benim yakınlarımdan öte olması çabasındayım ben artık. Bak mesela Pala için Pala'yla ben artık senin yakının benim yakınım yok.
Abi zaten hı,
Bizim yakınımız bizim uzağımız var.
tabii abi.
Senin de bu masada aynı yerde olup olmadığını çözmeye çalışıyorum.
Abi zaten şöyle bir şey var. Şimdi bunu sana söylememin nedeni senin bu şehirde bayağı eski bir geçmişinin olması, çok başka insanlar tanıyor olman. Şimdi senin bugüne kadar yakın olduğun insanlarla benim merhabam dahi yok. Ondan bunu bu şekilde söylüyorum. Yoksa sen ben ayrımı yaptığımı düşünmeni istemem. Benim bu şehirdeki şu an zaten tek yakınlarım Benjamin, sen, Pala abi ve şimdi ufaktan da Lili olmaya başladı. Her gün beraber olduğumuz için, çalıştığımız için.
Ama mesela benim bilmemem gereken bir şeyin olmaması gerekiyor artık.
Abi şimdi ben o zaman üstü kapalı anlattığım şeyi sana açayım. Bu Muruganlar yeni bir motor kulübü kuruyor. Bu motor kulübünü kurduklarında herkese savaş açacaklar. Bunlara işte bu neydi? Asımlar da dahil.
Tamam.
Bunlara işte diğer motor kulüpleri de dahil. Bunlar bildiğin kan aramaya geliyor.
Yani öyle böyle değiller. Gözleri böyle şey, kimseyi görmüyor öyle söyleyeyim. Ya sik. Ha, abi şunu bir açıp kapayım mı?
Olur.
Hatun arıyor.
Hatun kim lan?
Efendim.
Kime cilveliyormuş lan bu?
Şu an bir toplantıdayım. Şunu da uçak moduna alayım abi. Ha. Şimdi bunlar bunu yaptığı için de bilinmesini istemiyorlar. Çünkü benim onlara katılmamı istediler benden.
Ne kadar amatörce ya. Evet.
Çünkü benim geçmişimi bilen sen varsın, Simon var, Murugan var. Bir de Benjamin var şu an. Şimdi Simon'ın yakını olduğu için vaktinde Murugan da öğrendi benim geçmişimi. Benim geçmişimi bildiği ve Simon bana referans olduğu için Murugan da bana ulaşmış. Simon demiş ki böyle bir topa girecekseniz Jonathan gibi bir adamı yanınızda istersiniz demiş. Benim bu işlerden kaçtığımı bilmesine rağmen niyeyse.
Yani benim senin bana ihanet etmeyeceğini ve hani o gün üçümüzün oturduğu gibi bir oturuşun artık bir beraber olma yoluna gitmesini istiyorum.
Ben de açık açık dedim ki abi zaten oraya geliyorum ben de. Yani zaten bana sorduklarında dedim ki o mekanik benim evim. Yani sizin yolunuz benim yolum değil derim. Aynı şekilde Benjamin'e de teklif götürdüler. Benjamin de sıyırmak için ben dedim ki Benjamin ayrı bir adam, kararını versin ama biz onu da mekaniğe alacağız. O mekanik onun da evi olacak dedim. Şimdi Benjamin de o işten sıyırdık. Şimdi ben o gün o üçümüzün oturmasını önemsemesem, ciddiye almasam, bunu bundan sonra oturulan bir masadan çok gerçek anlamda bir abilik, kardeşlik olarak görmesem zaten ne bu konuşmaları gelip sana anlatırdım ne de bu teklifi reddederdim diyeceğim de benlik bir şey değil zaten. Hem benim kaçtığım bir şey.
Ya ben şunu istiyorum. Bana ihanet etmeyeceğine inanmak istiyorum.
Abi ben sana niye ihanet edeyim ki? Ben zaten ihanet edecek bir adam değilim.
Çünkü bak
Sana hiç ihanet edecek bir adam değilim. Sen bana abilik yaptın.
benim sistemimde kimseyi satmak yok. Bu kendi aramızdaki de dahil, milletinki de dahil. Bizim sistemimizde milletin yaptığı işlerden para kazanmak var. Sadece sen şu anı bunu bil.
Hı hı.
Tamam abi.
Biz sadece para sayacağız. Bizim olayımız bu.
Ticaret insanıyız abi biz.
Evet ama her türlüsü.
Tamam. Ticaret insanıyız. Şimdi abi benim geçmişteki hayatım da böyleydi. Yani ben zaten birilerini satmamak için
Bana ihanet etmeyeceğini nasıl bilebilirim?
efendim.
Bana ihanet edip etmeyeceğini artık bizim bir parça, hani biz ekibi büyütelim diyoruz, okey, ama bizim ekibimizin olduğuna inanmam için bir şeyler duymam lazım senden.
Hı hı. Nasıl bir şey duyman lazım abi?
Bilmiyorum, beni inandırman lazım bu konuda. Şimdi ben sana bu zamana kadar tamam bir şeyler çıtlatıyorum ama arkaya dönen hiçbir şeyi çıtlatamıyorum.
Doğal olarak abi. Yani doğal olarak dememin nedeni ben buraya yeni gelmiş bir insanım ve senin hala üstümde şüphelerin var. Bu çok normal, doğal. Çünkü
Devam et.
yaptığın işler de anladığım kadarıyla tamamen beyaz değil. Yani içinde bulunduğun ticaret diyelim. Ben bugüne kadar abi hiçbir şeyden kaçmadım. Ben bugüne kadar etrafımdaki insanlara ihanet etmemek için sana anlattığım şeyleri yapmak zorunda kaldım. Sence bunları yapmak zorunda kalmış bir adam dönüp ihanet eder mi? Ben canımı ortaya koyarım. Ben eğer ki bir gün ihanet edersem gönlüm rahattır. Sıkın kafama. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Bir de pala varken de bunları detaylı konuşalım. Çünkü işleri büyütmem lazım ve hani o gün konuştuğumuz piyonlardan olmaman gerektiğini düşünüyorum.
Bu konuda senden tek bir ricam olabilir abi. Yani madem bu kadar artık madem sen benim sadece abim olarak arkamda durmuyorsun. Madem kol kola omuz omuza yürüyeceğiz. Ben abi bir daha gerçekten gerçekten bir daha silah tutmak istemiyorum.
Ben zaten hiçbir planımda silah tutma yok.
Yani çünkü benim o noktada kontrolüm yok abi. Yani ben o konuma tekrar gelmek istemiyorum.
Bak, bak Jonathan, hiçbir zaman
Gireceğimiz işlerde o noktaya gelmeyelim. Sadece bana bunun sözünü vermeni istiyorum.
biz hiçbir zamana girip hadi soygun edelim, hadi bilmem. Bunlar küçük Anlar mı? Küçük. Sana hep aynı örneği veriyorum.
Yok. Kastım bu değildi abi.
Yok tamam biliyorum. Biz hiçbir zaman kimseye zarar vermeyeceğiz. Hiçbir zaman kimseye bir şey yapmayacağız. Bak sana hep aynı örneği veriyorum. En basit örnek. Biz temizlik bezi alıyoruz ve temizlik bezini satıyoruz. Ne kadar basit bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Ama biz temizlik bezini kimlerden aldığımızı biliyoruz.
Hı hı.
Onların bir ihtiyacı olduğunda onlara mesela yani kimin ne ettiğini bildiğimiz sürece onlara bir şekilde desteklerimiz olacak. Ve biz hiçbir zaman kirli işlere bulaşmayacağız. Ama kirli işlerden her zaman para kazanacağız.
Ha. Benim kastettiğim de bu ve geldiğimden beri şehirdeki birçok şeyin değiştiğine şahitlik ediyorum. Kaldı ki diğer taraflarda da duyduğum şeyler oldu. Yani bu vaktinde Simon'ların yanında kulak misafiri olduğum şeyler olsun. Bu Muruganların bana getirdiği teklifle, konuşmalarla gördüğüm ve duyduğum şeyler olsun. Ben sana zaten söyledim Muruganların yapacağını. Ve yarın bir gün bu bizim beraber ticaret çevirdiğimiz insanlar yüzünden bunlar bize sıçrayabilir.
Bize hiçbir şey sıçramayacak. Sıçradım mı da biz hiçbir şey yapmak zorunda kalmayacağız.
Öyle diyorsan öyle olsun abi.
Biz bak şunu asla unutma. Murugan'dan bir şey duydun mu? Girip bunu kimseye paylaşmayacağız.
Hı hı.
Onlar bizim sırtımızı kaşıyacak, biz onların sırtını kaşıyacağız. Simon'larla da öyle. Ahmetlerle de, Mehmetlerle de, herkes de böyle. Bizim derdimiz milletin arasındaki çatışmayı büyütmek ya da oradan bir şey elde etmek değil. Bizim derdimiz milletin ne bok yediğini bilip onlarla karşılıklı anlaşmalar etmek. Şu an en çok uğraştığım, üstüne düşündüğüm şey plaka.
Plaka?
Evet, plaka. Sahte plaka.
Ha.
Bunu da mal gibi biz kendimiz dükkanda biz etmeyeceğiz.
Bir zahmet.
Bak biz burada kimseye bir zarar veriyor muyuz? Hayır. Bizim sırtımızı kaşıyana sırtını kaşıyacağız.
Hı hı.
Mesela lojistik işi biz odun mu taşıyacağız?
Yo, onu konuştuk zaten canım.
Ya anladın mı yani?
Onu.
Öyle şeyler değil.
Hı hı.
Bak biz kimseye zarar vermiyoruz. Kimsenin kimseyle olan derdiyle de ilgilenmiyoruz. Laf taşımıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Biz sadece kendi yolumuzu buluyoruz. Biz kendi yolumuzu bulurken başkalarının bulduğu yol üzerinden buluyoruz.
Anladım abi.
Yani o temizlik bezini bulmak, toplamak ne kadar zordur. Bizim bunu satmamız ne kadar kolaydır. Ama bizim karımız onların toplarından daha yüksek.
Doğru.
Tam olarak örnek bu, anladın mı? Bunu katlayarak devam edeceğiz her zaman. Ve benim seni bu kadar kenara çekip bunları konuşma sebebim de bizim belediye başkanlığında artı milletin gözünde her zaman iyi kalmamız. Çünkü bizim kimseyle bir derdimiz yok. Biz sadece paramızdayız, yolumuzdayız. Burada da en önemli olan şey kimin ne ettiğini biliyor olmamız. Ki onlara fayda sağlayalım ki onlar da bize fayda sağlasın. Yani bizim bir kimin ne ettiğini öğrenirken aa bunu öğrenelim, bunu buna satalım, ortalık karıştıralım değil. Tam aksine bizim için ortalık ne kadar karışmazsa o kadar iyi. Ki onlara iş edebilelim.
Ki düzen bozulmasın.
Aynen.
Doğru abi.
Yani polisin de işini görüyoruz. İtin kopuğunda ama arka planda kimin ne ihtiyacı varsa amilo çözer olacak. E böylelikle biz daha az eforla daha çok iş edeceğiz. Daha çok büyüyeceğiz.
Mantıklı abi. Zaten sizin büyük ihtimal bu kadar birden fazla işletme istemenizin nedeni de katiyen o işletmelerden para kazanmak değil, paravan olarak çevirmek.
Tabii ki. Yoksa oradan gelecek üç paranın bir şeye katkısı yok ki.
Doğru.
Bak markete verdik para. Ne için? E bir de işin güzelliği markete biz de para vermedik. Bünyaminleri aldık.
Hı.
Ama işletmesi Pala'da.
Söyledin söyledin onu.
Bak hem cebimizden sen üzülüyorsun markete almadık bak kaçırdık falan diye.
Hı hı.
İyi ki almadık. Ne güzel oldu.
Bedavadan geldi.
Aynen. İhtiyacımızı karşılıyor. Lojistiğe kapı araladı bize. Art.
Abi o zaman şey de vardı ama Benjamin işsiz geziyordu ya. Şimdi Benjamin benim kardeşim, onun işsiz gezmesini de istemiyordum biliyor musun? Mekaniğe de gelmek istemiyordu. Hani Benjamin'e de iş olur bir yandan. Hani çocuk da bir sabit bir işi olsun, yeri yurdu belli olsun istiyorum. Çünkü vaktinde bu piç kurusu yüzünden başımıza gelenleri biliyorsun, özellikle Benjamin'in.
Hı hı. Bak su aktı güzel bir şekilde yolunu buldu. En azından bu alanda. Bunu devam ettirmesi de bizim elimizde.
Aynen öyle abi.
Yani o zaman Benjamin'i alsaydık markete hem paramız azalacaktı hem Benjamin bizde olmayacaktı. E bak şimdi Benjamin dükkanda çok daha iyi.
Doğru abi.
Yarın bir fırsat bulursak, yarın birazcık telaşlı bir gün ama bir artık Palasyan'la ben konuşup bir detay düşünmemiz lazım. Ama bu dönemi özellikle çok sakin de geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü başkanlığa saldırmam gerekiyor bu dönemde.
Abi zaten rakibin yok diye biliyorum ben.
Ama işte şu an öncelikle milletin bu seçimi istiyor olmasına zorlamamız lazım.
Hani şu an herkes tamam Mülo aday olursa oy veririm.
Hmm.
Ama şu an hani Mülo aday olursa şu an kimsede şey yok. Başkan insanı yeni evet yok.
Seçim olsun da oy verelim yok.
O yüzden şimdi artık propagandaya başlayacağız biraz. Bu mesela bu vergilerdi bilmem neyle milletin beli bükülüyor. Bunların düzenlenmesinden kıvılcımlayarak yarın bir hareketlere başlayacağız.
Hı hı.
Sonra protestolara, bir toplantılara, mitinglere başlayacağız. Sonra devireceğiz burayı.
Peki Weasel'la bu konuda hiç görüşmen var mı abi? Hani böyle genel çekimler dışında. Mesela bir stüdyoda program gibi vesaire.
İşte öncesinde bir halk, şimdi yarın ilk bir hanım halkla bir esnaflarla halkla bir görüşüp dertleri yarın dinlemek. Sonrasında bir miting düzenleyip belediyenin önünde orada tepki çekmek. Ama bu mitinglere öyle iti kopuğu doldurmayacağım ki orası şey olmasın. Kargaşa ol, hani mülayimin ettiği işe kargaşa oldu olmasın.
Mantıklı abi. Ben de protesto deyince ondan şey oldum. Hani protesto bir noktada tepki de çeker.
Yok.
Yani etki kadar tepkisi de olur.
Mümkün olduğunca elit kişileri zaten getirmeye çalışacağım oraya. Hani bu buradaysa ha diyecekleri kişileri. E burada da kişisel iletişimim kullanacağım tabii. Seninle ilgili sadece yontmam gereken şey bir sabırsızlığını ki ben de eskiden çok sabırsızdım.
Şey de var abi. Hı.
İki, insanlarla iyi geçirme derdinin olmaması. Bak geçirememen falan değil. Böyle bir derdinin olmaması. Ama bizim işimizde mekanikten bahsetmiyorum. Bizim işimizde belediye başkanından bahsetmiyorum. Bizim işimizde önemli olan insan iletişimi. O yüzden burada senin biraz çabalamanı istiyorum.
Tabii abi. Ya benimkinin de aslında iyi geçinmeye şeyim olmaması değil abi. İnsanlar çok yanlış zamanlarda çok düşüncesiz davranışlarda bulunuyorlar. Ve bunun farkında olmuyorlar bile. Yani şey gibi düşün. Bu Cemşit'in bizim dükkana arabayla dalışı gibi.
Tabii. Ama
Yaptıklarının da farkında değiller yani.
tabii ama orayı yönetmeyi gerekiyorsa bir süre beni izle. Ona bakarak yap. Palara da var bu. Ben sizi bir düzelteceğim. Ha sizin de benim kadar olmanızı istemiyorum. Çünkü o abartı gözüküyor. Ama en azından nasıl yönetmeniz gerektiğini ben anlatacağım size.
Tamamdır abi. Ya Pala abinin de benim de biraz Pala abinin çok geçmişini, dayının geçmişini çok bilmiyorum elbette de. Ve bizim biraz gergin adamlarız. Ondan kaynaklanıyordu bir yandan. Onu da zamanla törpüleyeceğiz, yontacağız.
Ettik mi seni benim bir canım?
Bir candan bir cana abi.
Beni canımdan etme, olur mu?
<laughs> Olur mu öyle şey abi?
Sana güvendim ama can kaybetmeyi sevmiyorum Jonathan.
Ben de abi. Ben de yeterince kaybettim zaten.
Sıradaki sen olma. Hadi gel.
Lili işine ne diyorsun abi?
Alan ne bu konuda? Hani ne anlamda?
Ya bizim nasıl diyeyim bu kızla bir samimiyetimiz oluşmaya başladı. Hani kesinlikle
Sen manita arıyor dediğin kim?
ya şey ya bu intern
Ha, okey.
hatun manita mı dedim ben? Hatun arıyor demedim mi?
Anlarım ben seni de.
Ha işte. Ya bu Pala abi fişfiklemek için mi söyledi bilmiyorum da bu galiba bugün bir kıskançlık etmiş benimle ilgili bir konuda.
Allah Allah.
Hı, ben ona şaşırdım.
Lili.
Hı hı.